Merhaba arkadaşlar. Türk Düşünce Tarihi programımıza 19. yüzyılda Reformlar ve Düşüncenin Gelişimi isimli bölümle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde 2. Mahmut ve Tanzimat dönemi reformlarından, 2. Abdülhamit dönemindeki reformlardan ve son olarak 19. yüzyılda düşüncenin gelişiminden bahsedeceğiz. Hazırsanız eğer başlayalım. 17. yüzyıl ortasında merkezi otoriteyi yeniden kurmuş olan Köprülü vezirlerinin zamanından beri uygulana gelen geleneksel reform teşebbüsleriyle 19. yüzyıl Tanzimat reformları arasında yer alan isim 3. Selim'dir. Tam da Fransız ihtilalinin başladığı sırada tahta çıkan 3. Selim, Rusya, Avusturya, Prusya'ya elçiler göndererek hazırlıklarını genişletir ve barış yeniden sağlandıktan sonra politikalarını uygulamaya koyar. Birinci öncelik, mevcut askeri birlikleri yenilemek, teknik hizmetlerin düzeyini yükseltmek ve Nizam-ı Cedid adıyla bilinen Avrupa tipi bir ordu kurmaktır. Bunların yanı sıra 3. Selim 1795 yılında Mühendishane-i Berri Hümayun, başka bir ifadeyle Kara Mühendis Okulu'nu da açar. Aynı zamanda bu dönemde Batı dillerinde yazılmış önemli eserler Türkçe'ye çevrilerek Batı düşüncesinin ülkeye girişine hız verilir. Ancak yeniliklere karşı olan güçler Kabakçı Mustafa önderliğinde bir araya gelip isyan ederler ve 3. Selim'i tahttan indirirler. Kabakçı Mustafa ayaklanmasıyla tahttan indirilen 3. Selim'in yerine 4. Mustafa geçer. Fakat 4. Mustafa uzun süre bu makamda kalamaz. Alemdar Mustafa Paşa'nın darbesiyle tahtın sahibi 2. Mahmut olur. 2. Mahmut 3. Selim'in yolundan ilerler. Öncelikle yine orduyu ele alarak Sekban-ı Cedid adında bir ocak kurar. Ne var ki bu deneme de öncekinin akıbetine uğrayarak Yeniçerilerin ayaklanmasıyla son bulur. Alemdar da bu ayaklanma sırasında öldürülür. Bu olay sonrasında 2. Mahmut, ıslahatlar gerçekleştirebilmek için Yeniçeri Ocağı'nın bertaraf edilmesi gerektiğini anlar. 1826 yılına gelindiğinde ise Yeniçeri Ocağı'nı ortadan kaldırır. Bu olay Vakayı Hayriye, başka bir ifadeyle hayırlı olay olarak adlandırılır. Bu olayın ardından Asakir-i Mensure-i Muhammediye adıyla yeni ve modern bir ordu kurulur. Tüm bu gelişmelerin ardından yeniliklere iyice hız verilir. Bu doğrultuda Avrupa'ya ilk kez öğrenci gönderilmesi bu dönemde gerçekleşir. Yabancı uzmanların yardımıyla Mektebi Harbiye ve Tıbbiye gibi yeni askeri okullar açılır ve ilköğretim zorunlu hale getirilir. Yine bu dönemde ülkede ilk kez nüfus sayımı gerçekleştirilir ve Takvimi Vekai adıyla ilk resmi gazete yayımlanır. Posta sisteminin kurulması, yurt dışına çıkışlarda pasaport uygulamasının getirilmesi ve kıyafette yenilik yapılarak fes ve pantolon giyilmeye başlanması da bu dönemdedir.
İkinci Mahmut döneminde gerçekleştirilen bu tür yenilikler aynı zamanda Tanzimat döneminin fikri hazırlıklarının da oluşturulmasını sağlar. 1839'da Tanzimat Fermanı'nın ilanından 1876'da 1. Meşrutiyet'in ilanına kadar olan süre Tanzimat dönemi olarak adlandırılır. Resmi alanda o ana dek gerçekleşen en yoğun ve kapsamlı batılılaşma hamlesinin başlangıcı olan Tanzimat, Osmanlı toplumsal ve kültürel hayatında kalıcı ve derin değişimlere neden olmuştur. Döneme adını veren Tanzimat Fermanı'nda reformların amacı, vergi ve askerlik sistemini düzenlemek ve Osmanlı tebaasının can, mal ve namusunu kanunlar tarafından güvence altına almak olarak belirtilir. Bu son husus Tanzimat'la birlikte tamamen yeni bir devlet ve toplum anlayışının belirlenmekte olduğuna işaret eder. Tanzimat'la birlikte seküler ve kapsayıcı bir Osmanlı kimliği oluşturulması adına ilk adımlar atılmıştır. Osmanlılık, etnik ve dini kökeni ne olursa olsun her vatandaşın devlete ve hanedana sivil bağlılığıyla belirlenen ortak bir üst kimlik olarak genişletilmiştir. İkinci Abdülhamit dönemine gelindiğinde ise Tanzimat olgunluk evresine ulaşmıştır. Bu dönemde reformlar ivme kazanmış, cemaatler arasında milliyetçi hareketler güçlenmiş ve emperyalizmin kıskacı gün geçtikçe daralmaya başlamıştır. Ayrıca toplumsal yaşam alanlarında da değişimler yaşanmış ve Cumhuriyeti kuracak kuşak bu dönemde yetişmiştir. Bu dönemin belirgin niteliklerinden bir diğeri ise sarayın devlet mekanizmasında yeniden merkezi bir konuma gelmesidir. Merkeziyetçi anlayışın hüküm sürdüğü bu dönemde özellikle eğitim alanında büyük atılımlar gerçekleştirilmiştir. Tüm bunların yanı sıra bu dönemde sanat alanında yaşanan değişim özellikle edebiyatta çarpıcıdır. Osmanlı edebiyatına 1870'li yılların başında giren roman türünün ilk olgun örnekleri bu yüzyılın sonlarında yazılmıştır. 1890'lara gelindiğinde ise 2. Abdülhamit rejimine karşı Jön Türkler olarak adlandırılan muhalif kesim ortaya çıkmıştır. Jön Türkler Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu yönetim anlayışından rahatsız olmuşlardır. Bu durumu da rejimin baskıcılığı ve ahlaki bozulmuşluğuna bağlamışlardır. Meşrutiyetin yeniden ilan edilmesiyle pek çok sorunun çözüleceğine inanmışlardır. Osmanlı ıslahat hareketlerinin özellikle Tanzimat döneminde hız kazanmasıyla birlikte Batı fikirleri de Osmanlı aydınları üzerindeki etkisini artırmıştır. Devletin bütünlüğünü korumak isteği ise resmi ideoloji olan Osmanlıcılıktan başlayıp İslamcılık, Batıcılık ve Türkçülüğe uzanacak ölçüde çeşitli fikir akımlarının ön plana çıkmasında etkili olmuştur.
Osmanlıcılık 19. yüzyılın ilk çeyreğinden itibaren 1789 Fransız İhtilali ve Napolyon Savaşları sonrasında yaygınlık kazanmıştır. Bu akım imparatorluk yapılarını milli devletlere ayırma tehdidini önlemeye yönelik siyasi bir akım olarak ortaya çıkmıştır. İslamcılıksa dünyanın değişik yerlerinde yaşayan Müslümanlar arasında bir birlik gerçekleştirilmesini hedefleyen, devletin sosyal bağlarını din birliğinde arayan bir düşünce akımıdır. Bir diğer düşünce akımı olan Batıcılıksa Osmanlı Devleti'ndeki yenileşme çabalarıyla başlayan bir hareket olmuştur. Özel olarak ikinci. Meşrutiyet sonrasında ortaya çıkan bu düşünce hareketine Batıcılık, başka bir ifadeyle Garpçılık adı verilir. Son düşünce akımı olan Türkçülük ise bir milleti dil, din, soy ve ülkü birliğinin oluşturduğunu savunan düşünce akımıdır. Bu akım devletin ancak bu noktalarda birlik içinde olan bir topluma dayanarak ayakta durabileceğini ileri sürer. Evet arkadaşlar, Türk Düşünce Tarihi programımızın 19. yüzyılda Reformlar ve Düşüncenin Gelişimi isimli bölümünü burada sonlandırmış bulunuyoruz. Sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.